Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Richard Cottingham bin dokuz yüz yetmişlerin New York'unun köhne sokaklarında bulduğu seks işçilerinin canına kıyan ve Times Meydanı gövde katili olarak korkunç bir ün kazanan seri katildi. yetmişli yıllarda New York'un dünyaca ünlü meydanında adeta terör estiriyordu. Bugün Times Meydanı hala ışıltılı bir turistik cazibe merkezidir. Ancak yirminci yüzyılın ikinci yarısında şu an sahip olduğundan da çok kötü bir üne sahipti. Times Meydanı sadece yetişkin dükkanları, erotik şovları, seks işçileriyle dolu olmakla kalmadı. Aynı zamanda gövde katili seri katil Richard Cottingham'ın kurbanlarını avladığı da yer oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz ve bin dokuz yüz seksen yılları arasında yaklaşık altı ay boyunca Cottingham seks işçilerini acımasızca hayatını elinden aldı. Bazılarını elleri veya kafaları olmadan bırakıp kısa süre içinde The Times Meydanı gövde katili lakabını kazandı. Ancak Cottingham'ın kötülüğü tutuklandığı sırada polisin fark ettiğinden çok daha derindi. Richard Cottingham seks işçilerini öldürmenin yanı sıra New Jersey'de çok sayıda kız çocuğu ve kadının da yaşamına son vermişti. Bugüne kadar yüzden fazla kurbanı olduğu iddia ediliyor. Gövde katili bu adamın Times Meydanı cinayet çılgınlığı nasıl başlamıştı? Gövde katilinin hikayesi iki Aralık bin dokuz yüz yetmiş dokuzda itfaiyecilerin Times Meydanı yakınlarındaki Travel Inn oteline çağrılmasıyla başladı. İtfaiyeciler dört yüz on yedi numaralı odaya girdiklerinde yan yana olan yatakların üzerinde ileri derecede yanmış iki bedenle karşılaştılar. İtfaiyecilerden bir tanesi hayatını kurtarma umuduyla birini yakaladı. Hızlı davranarak suni teneffüs yapma girişiminde bulunacaktı. Ama birden korkunç gerçeği fark etti. Bu cansız bedene ait bir kafa yoktu. Odanın her yerini kaplayan duman dağılmaya başladığında itfaiyeciler korkunç bir suç mahallinde olduklarını anladılar. Katil her iki cansız bedeni de çakmak gazıyla ıslatıp kaçmadan önce kadınları boğmuş, başlarını ve ellerini ayırmıştı. Birinin seks işçisi olan yirmi iki yaşındaki Dee Dee Gudarzi olduğu belirlendi. on altı yaşındaki diğeri ise bugüne kadar bir Jane Doe kimliği, yani belirlenemeyen bir kadın olarak kaldı.
Şok içinde olan polisin takip etmesi gereken birkaç ipucu vardı. Muhtemel katil sahte bir adla, sahte bir adresle bu otele kaydolmuştu. Merlin, New Jersey'den Carl Vinson olarak bilinen bu şüpheliye otel çalışanları neredeyse hiç etkileşime girmemiş, konuşmamıştı. Bu adamı otuzlarında yaklaşık bir yetmiş sekiz boyunda, seksen kilo ve kahverengi saçlı biri olarak tanımladılar. O sırada başkan yardımcısı Richard Nicastro odayı kiralayanın o olup olmadığını bilmediklerine dair bir açıklama yaptı. Aynı zamanda katilin tek değil iki kişi olabileceklerini de ekledi. Birkaç ay sonra beş Mayıs bin dokuz yüz seksende New Jersey'deki Quality Inn isimli otelde bir görevli on dokuz yaşındaki Valeria Ann Street'in cansız bedenini yatağının altında buldu. Birkaç gün içinde Florida'dan gelen bir seks işçisi olan Street dövülmüş, ısırılmış, bağlanmış ve ne yazık ki boğularak hayatını kaybetmişti. Bundan bir aydan kısa bir süre sonra itfaiyeciler Times Meydanı yakınlarında bir başka korkunç şey daha keşfettiler. Tam on gün sonra on beş Mayıs'ta Sevilla Motel'de yirmi beş yaşındaki seks işçisi Jean Rayner'in cansız bedenini buldular. Katil aynı şekilde davranmış, vücudunda ısırık izleri bırakmıştı. Ama asıl soru şuydu: Richard Cottingham kimdi? Neden bu cinayetleri işliyordu? Richard Cottingham'ın çifte bir hayat yaşadığını söylersek yanılmış olmayız. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz kırk altıda Bronx'ta doğan Richard Cottingham dışarıdan bakıldığında normal bir hayat yaşıyordu. Çocukluğunu New Jersey'de geçirmişti. Ailenin üç çocuğundan en büyük olanıydı. Annesi ev hanımlığı yapıyor, babası da sigorta şirketinde çalışıyordu. Cottingham ailesi Richard on iki yaşındayken buraya taşınmışlardı. Yani bir yerleşim yerine ve yeni bir okula başlamak Richard için ilk başlarda çok zor olmuştu. Bir türlü sosyalleşemiyordu. Okuldan geriye kalan vaktini evde annesi ve kardeşleriyle birlikte geçiriyordu. Liseye geçtiğinde durumu biraz daha düzelmeye başladı. Artık daha sosyal bir insan görünümü çiziyordu. Mezun olunca da babasıyla bir sigorta şirketinde sistem operatörü olarak çalışmaya hayatına giriş yaptı. Burada başarılı olunca New York'ta bulunan şirketin başka bir birimine gönderildi. Müdürleri ve arkadaşları ondan çok memnundu. İşini iyi yapan düzgün bir eleman görüntüsü çiziyordu. bin dokuz yüz yetmiş yılında eşi Janet'la evlendi ve üç çocuğu oldu. Tutuklandığı sırada ailesiyle birlikte New Jersey'de yaşıyordu ve günlerini New York'ta bir şirkette bilgisayar operatörü olarak çalışarak geçiriyordu.
Ancak Richard Cottingham'ın çifte hayat yaşadığına dair işaretler vardı. New York'ta Janet'a gece geç saatlerde döndüğünde orada kalması için bir daire kiraladığını söylemişti. Ve daha da ilerisinde Richard daha sonra Janet'ın kadın kıyafetleri, ayakkabıları ve mücevherler bulduğu bodrum katlarında uzunca zaman geçiriyordu. Richard'ın ayrıca esaretle ilgili bir takıntısı da vardı. Çok sayıda evlilik dışı ilişkisi olmuştu. Eşi bundan sürekli şüpheleniyordu. Janet, Richard'ın ertesi yıl istifa etmesine rağmen bin dokuz yüz yetmiş dokuzda boşanma davası bile açtı. Cottingham asıl büyük suçlarını işlediği dönemde ayrıca ufak suçlardan da birkaç kere tutuklanmıştı. Dükkan soygunu, sarhoşken araba kullanmak gibi suçlar işlemişti. Ama bunların hiçbirisi asıl suçlarını ortaya çıkaracak detaylar değildi. Gövde katili seri cinayetlerine ara vermeden devam ediyordu. Sadece bir hafta sonra yirmi iki Mayıs günü on sekiz yaşındaki Leslie Ann Odell de bu adamın arabasına binme hatasında bulundu. yüz dolar karşılığında birlikte olma teklifini kabul etmişti. Birlikte gittikleri Quality Inn motelde neler olacağını Leslie bile tahmin etmiyordu. Kadını yatakta kelepçeledikten sonra boğazına bir bıçak dayadı. Richard daha sonra ısırmaya başlayınca kadının çığlıkları resmen ortalığı ayağa kaldırdı. Otel çalışanları bu sesleri duyar duymaz polisleri aradılar. Polisler de olay yerine hızlıca intikal etti. Richard Cottingham son cinayetini işleyememişti. Polisler tarafından kıskıvrak yakalandı. Cottingham'ın evinde yapılan aramalarda önceki kurbanlara ait eşyalar bulununca hemen mahkemeye çıkarıldı. Cottingham'ın davalarından birinde cesedi bin dokuz yüz yetmiş yedide Quality Inn'de bulunan yirmi sekiz yaşındaki X-ray teknisyeni Marianne Carr'ı öldürdüğü ve beşinci kurbanı olduğu ortaya çıktı. Bu evli üç çocuk babasını öldürmeye iten şey neydi? Cottingham daha sonra cinayetlerinin amaçlarını bir çeşit oyun ve çoğunlukla psikolojik sebepler olarak tanımladı. Beş cinayetten suçlu bulunduktan sonra yıllar sonra bile psikolojik olarak ne isterse onu her kadına yaptırabileceğine inanıyordu. Kendini neredeyse tanrı gibi görüyor, birinin kaderi üzerinde tam kontrol sahibi olduğunu düşünüyordu. Richard Cottingham beş cinayetten suçlu bulundu ve üç yüz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak kısa süre sonra gövde katilinin beşten fazla kurbanı öldürdüğü ortaya çıktı. En çok seks işçilerini öldürmesiyle bilinmesine rağmen Richard Cottingham fırsatını bulduğunda herhangi bir meslek ya da profil seçmeksizin karşısına çıkan masumları sık sık öldürmüştü. Ve inatçı bir New Jersey dedektifi sayesinde Times Meydanı katili bir dizi ek cinayeti daha itiraf etti.
Bir avuç çözülememiş New Jersey cinayetinin peşini bırakmayan dedektif Robert Anzilotti, Cottingham'ın polisin bildiğinden daha fazla insanı öldürüp öldürmediğini merak etmeye başladı. Anzilotti başka cinayetlerden de sorumlu olduğunu düşünüyordu. Çünkü bu cinayetlerin yöntemleri ve kurbanları Cottingham'ın profiline tam olarak uyuyordu. Böylece dedektif Times Meydanı katiliyle vakit geçirmeye başladı. Cottingham'ı ofisine getirdi ve ona pizza ve kart oyunları teklif ederek konuşturmak istedi. Cottingham başta dirense de yavaş yavaş geçmişteki suçlarının ayrıntılarını da açıklamaya başladı. Anzilotti'nin ısrarı sayesinde Richard Cottingham bin dokuz yüz altmış yedide yirmi dokuz yaşındaki Nancy Fogel'ı, bin dokuz yüz altmış sekizde on üç yaşındaki Jackie Harp'ı, bin dokuz yüz altmış dokuzda on sekiz yaşındaki Irene Blaze'i ve on beş yaşındaki Dennis Falaska'yı öldürdüğünü itiraf etti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Mary Ann Pryor ve on altı yaşındaki Lorraine Kelly'yi de öldürmüştü. Gelecek şeylerin bir işareti olarak Cottingham, Pryor ve Kelly'yi ondan bir gezinti istedikten sonra kaçırmıştı. Onları bir otel odasına getirip işkence yaptıktan sonra canlarını alıp bedenlerini de çöpe atmıştı. Dedektif Anzilotti emekli olmasına rağmen Richard Cottingham'ın düzinelerce çözülmemiş diğer davalardan da sorumlu olabileceğine inanıyor. Bugüne kadar gövde katilinin yüz kadar kurbanı olabileceğini iddia ediyor. Richard Cottingham şu anda hala Bridgeton, New Jersey'deki South Woods eyalet hapishanesinde tutuklu olarak yaşamına devam ediyor. Evet, bu videoda Times Meydanı'nda terör estiren Richard Cottingham isimli adamı izledik. Richard Cottingham aslında göründüğünden daha vahşi bir adamdı. Onun bulunan ve bulunmayan cinayetleri daha da korkutucu bir hale getiriyordu. Ve kendisinin açıklamasına göre bu suçları bir oyun olarak işlediğini söylüyordu. Diğer sebebi psikolojik sebepler. Evet, doğru, zaten onlar her seri katilde olduğu gibi Cottingham'da da var. Ama bunu bir oyun olarak görüyor olması onun aslında ne kadar psikopat ve empatiden uzak bir adam olduğunu da görüyoruz. Ayrıca yine diğer seri katillerde olduğu gibi mesela Ted Bundy de bunu çok fazla söylüyordu. Bu suçları işlerken kendisini tanrı gibi görüyor. Çünkü karşı tarafın yaşama hakkı onun elinde. Richard Cottingham da yine kendi söylediği gibi kendisini insanların üzerinde bir tanrı gibi görüyordu. Onların yaşamalarına o izin verip o izin vermiyordu. Bu geldiği konum onu bir tanrı hissiyatı yaşatıyordu. Bu da yine ne kadar empatiden ve duygulardan yoksun bir adam olduğunu bize gösteriyor. Video ile ilgili yorumlarınızı videonun altında görmek isterim. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.